Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ülker çikolatalı e, şey
Ekstra.
ekstra bitter tanıtacağız. E, bu, bu da e, sütlüsü. Ben sütlüsünden yiyeceğim.
Yakından göster bakayım.
Arkadaşlar bu sütlü. Bu da çikolatalıdır. Düştü tekrar. Şimdi ben sütlüden başlayacağım. Sesi açamadım.
Aç bakalım tadını.
Açtım. Süt, sütün tadı az geliyor.
Nasıl tadı? Bir ısırık.
Güzel. On üzerinde dokuz.
Güzel mi? dokuz verdim. Diğerine bakalım.
Tamamdır. Gerisine bakalım. Hoş bunu tut. Tamam tut. Tamam şunu.
Muhammed sen de tadına bak.
Hoş. Tadına bakacağım.
Tadına bak nasılmış.
Hayır.
Bakmıyormuş.
İstemiyorum. Çikolatası arası.
Bitterlisi nasıl?
Ayşem bu çikolata.
Çok çikolatalı, bitterli.
Hı hı. Çok çikolata.
Buna çikolata fazla koymuşlar.
Çikolata fazla koymuşlar. Ama ben bunu on veririm.
on veriyor.
Hı hı, bunu,
O hangisi güzel?
bu daha güzel. Bunun tadı bunun tadı daha değişik.
Tutsana.
E bu.
Hangisine? Daha değişik. O biraz daha acı mı?
Hı. Hı.
Bunda yoğun çikolata var o yüzden.
Aa.
Göster yakından çikolatayı.
Böyle. Açayım. Böyle.
Eti gurmeye benziyor değil mi?
<laughs> Evet. Biraz öyle.
Eti gurme gofretine benziyor.
Diğerisi de böyle.
Bunu da gösterelim.
Diğerisi kırmızı pakette, diğerisi mor.
Fiyatı ne kadar?
iki T L.
iki lira mı?
Hı hı, iki lira. Aynı T L ile aynı.
Hmm.
Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.